Merhaba, hello, I'm Katri Willman from Tampere University. Tampere is the third largest city in Finland. Actually, it's a true student city. Every sixth resident is a student here. Our university is the second largest research university in Finland, with 7 faculties and 3 campuses. Our focus areas are health, technology and society. We have over 40 international study programs. Let's meet at the fair in October.
Merhabalar, benim adım Deniz. Tampere Üniversitesi'nde İnsan ve Teknoloji İlişkileri bölümünü okuyorum. Tampere Üniversitesi dünyanın en iyi üniversitelerinden bir tanesi. Gerekse sosyal açıdan gerekse eğitim açısından bir kere çok internasyonel. Dünyanın her yerinden insanlarla tanışıyorsunuz. Dünyanın her yerinden hocalarınız oluyor. Ayrıca eğitim kalitesi çok yüksek çünkü hocalar dünyanın her yerinden geliyor. Alanlarında en iyi hocalar ve aslında iki tane kampüsümüz var. Bir tanesi tam şehir merkezinde, diğeri Hervanta diye bir yerde. İkisine de ulaşım çok kolay ve onlardan başka yerlere ulaşım da çok kolay aslında.